Beklenti raporuyla devam edelim. Bugün yoğun bir veri takvimi var. Haziran ayının ve yılın ilk yarısında son günde yoğun bir veri akışı olduğunu az önce veri takvimimizde de paylaşmıştık ve bu anlamda Türkiye'de İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan dış ticaret ve hizmet üretici fiyatları endeksi Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından da borç stok verilerinin açıklanacağını söyleyelim. Öne çıkan başlıklara baktığımızda fiyat istikrarı ve aynı zamanda Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun toplandığında belirtmekte fayda var ve Tolga Uysal konuğumuz olacak. Karşımızda Deriva Danışmanlık kurucu ortağı, yönetici ortağı. Hoş geldiniz Tolga Bey, günaydın size de.
Günaydın Murat. Merhaba, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim, yolunda her şey diyelim. Şimdi az önce Fiyat İstikrarı Komitesi ve Ekonomi Koordinasyon Kurulu kuruldu. Buna dair hemen bir görüşlerinizi alalım mı? Fiyatların tabii arttığı, artık yani böyle zamın her ay olduğu bir ortamda sizce etkili olacak mı bunlar?
Ya aslında yani böyle bir komitenin kurulması olumlu. Fakat biraz geç kalındığını <laughs> düşünüyorum. Çünkü sonuç itibariyle en başta baktığınızda 2015'te 3 olan bir dolar kuru var. Şu anda geldiğimiz noktada 8.70'ten bahsediyoruz. Ve hep söylüyorum, son 5 yılda sürekli istikrarlı bir şekilde yukarı giden bir dolar var. Siz de bahsettiniz biraz evvelki yayınınızda. Şu anda yılbaşından bu yana dolardaki artış %15 civarında. Ki bu son 5 yıllık ortalamasının biraz altında. Son 5 yıllık ortalamaya baktığımızda %20, %22 civarında bir dolarda artış görüyoruz. Yani böyle bir komitenin kurulması olumlu. Detaylarına baktığımda şöyle bir şey görüyorum. Burada amaç farklı bakanlıkların bir araya gelerek ortak akılla bazı politikalar üretmesi ve ana amaç da fiyat istikrarının sağlanması. Bu olumlu bir adım, böyle bir komitenin olması. Çünkü bütün yük Merkez Bankası'nda gibi algılanıyordu. Biliyorsun Merkez Bankası'nın web sitesine baktığımızda ilk görevi nedir? Fiyat istikrarının sağlanmasıdır. Fakat son yıllarda bence Merkez Bankası'na çok fazla bir sorumluluk yükledik ve Merkez Bankası bu yükü bence taşıyamadı son dönemde. Bunun paylaşılması olumlu. Bir de bir şey dikkatimi çekti o resmi gazetede yayınlanan kararda fiyata odaklanması, yani komitenin göstereceği fiyatlara odaklanılması ve bu konuda politika üretilmesi diye bir şey var. Ya bu benim biraz dikkatimi çekti. Yani sonuçta bir kamunun, daha doğrusu kamunun göstereceği fiyata odaklanılması diye bir ibare var orada. Ya bu enteresan geldi. Yani sonuçta kamunun bir fiyat göstermesine bence gerek yok. Burada önemli olan, biz hep ne diyoruz? Önemli olan belli bir bantta Gerek enflasyon olsun, gerek dolar kuru olsun, bunun belli bir bantta hareket etmesi. Yani oynaklığın çok fazla yukarı veya aşağı olmaması. Bizim en çok istediğimiz, reel sektörün en fazla istediği şey bu. Yani kimsenin bir fiyatı göstermesi, özellikle kamunun bir fiyatı işaret etmesi bence çok doğru değil ama genel olarak yani komite kurulması iyi ama biliyorsun İstanbul Finans Merkezi Komitesi de kuruldu 10 sene önce. Fakat 10 senedir hala şey bitmedi, proje tamamlanmadı. O yüzden burada önemli olan çıktılarının bir şekilde realize edilmesi.
Evet. Hı hı. Komite kurmak kolay, önemli olan değil mi? Bunun takibini yapabilmek. Daha öncesinde erken uyarı sinyali gibi bazı enflasyonun önüne geçilmesi için hamleler açıklanmıştı ama bunların çok etkisini fiyatlamalarda görmüyoruz. Şimdi tabii değişik de bir dönemdeyiz. Yani hem çip krizi bir taraftan devam ediyor, bir taraftan lojistik krizi devam ediyor, işte konteyner krizi gibi. Aynı zamanda doların bir maliyeti var tabii bizim enflasyonumuz anlamında. Bir de birikmiş bir yapılmayan zam iddiası var. Hazır giyim olsun, tekstil olsun, işte otomotiv sektörü olsun. Bir taraftan petrol fiyatları az önce artmaya devam ediyor. Bununla ilgili de bazı senaryolar var. Enerjinin maliyeti artıyor gibi gibi. Dolayısıyla bu enflasyonun yapışkanlığının uzunca bir süre daha devam edeceğini de gösteren önemli bir etken. Sizce Fiyat İstikrar Komitesi ne yapması gerekiyor? Yani hangi adımları bir an önce açıklaması gerekir? Tabii ki bir yaptırım şeyi yok. Yani aynı zamanda Merkez Bankası'nın üzerinde o fiyat istikrarı sağlama fonksiyonunun birçok paydaşı olduğunu göstermek açısından önemli. Gayet hani anlıyorum bunu, sizin de söylediğinizden sonra daha da netleşti. Ama hani neler yapılması gerekiyor ki Türkiye'de enflasyon sizce düşsün Tolga Bey?
Şimdi aslında güzel şeyler yapılıyordu. Ben bunu her programda söylüyorum. Yıla başladığımızda bu alanda ilerliyorduk. Biz ne dedik? Haziran ayına kadar enflasyonda yukarı bir hareket olur. Ve %16 civarından %17'ye doğru hafif bir geri çekilmeye başlarız. Fakat maalesef işte bu farklı oluşumlar, siyasi gelişmeler, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması ne yaptı? Bizim o beklentilerimizi öteledi. Şimdi pazartesi günü biliyorsun enflasyon rakamı açıklanacak ve büyük ihtimalle %17'ye yakın bir enflasyon rakamı gelecek. %16.9. Şimdi önümüze baktığımızda eğer biz burada böyle bir %17'lik bir enflasyon hala devam ediyorsa ki edecek ve bu Ekim-Kasım ayına kadar büyük ihtimalle bu yüksek enflasyon değeri korunacak. Şimdi eğer burada Ekim-Kasım'a kadar devam edecek yüksek bir enflasyon ortamından bahsediyorsak, sen de bahsettin, %38 olan bir üretici fiyat endeksi var. Bunun TÜFE'ye yansıması haliyle olacak, mutlaka olacak. Enerji fiyatları, petrol 174 dolar olan WTI 75-76 doların bir Brent var. Hal böyle olunca Merkez Bankası'nın burada Sert hareketler yapmaması gerekiyor. Yani çünkü eğer Ekim, Kasım civarında bir yavaşlama belirtisi gösteren bir enflasyon ki olacaktır. Çünkü turizm gelirlerimiz artacak. Bu önümüzdeki 3-4 ay çok önemli. En kötüsüydü zaten. Bunun daha beteri inşallah olmaz. Daha iyiye gideceğini ben düşünüyorum. Bir 100 baz puan, 150 baz puanlık bir faiz indirimi olursa Ekim, Kasım ayında son çeyrekte ben bunun çok negatif etkisi olacağını düşünüyorum. Özellikle döviz kuruna. Ben böyle bir şey yapılacağını da düşünmüyorum. Şöyle bir durum var. Baktığımızda aslında ne konuşuyoruz biz Murat? Ülkeleri sıralıyoruz, listeliyoruz. Faiz oranlarına bakıyoruz, enflasyon oranlarına bakıyoruz. Faiz oranı açısından en yüksek faiz veren ülkeyiz. %19. Enflasyon açısından da belki sondan üçüncüyüz sanırım. Yani bizden yukarıda olan Arjantin var, bir de Venezuela var. Yani o açıdan baktığınızda fiyat istikrarının sağlanması konusunda demek ki çok iyi adımlar atamamışız. Ne yapılması gerekiyor? Zaten kendi komitenin adında var bu. İstikrarın sağlanması gerekiyor. Yani sürekli değişiklikler olmaması gerekiyor. Bir politikaya sadık kalınması ve bu politika çerçevesinde eğer Merkez Bankası veya bu komite diyorsa ki biz enflasyonla mücadele edeceğiz ve her türlü bütün bakanlıklarımızca beraber Sanayi Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, işte Aile Çalışma Bakanlığı da var galiba, onu da gördüm liste içerisinde.
Hemen bakayım.
Böyle koordinasyon içerisinde bir şey yürütülürse, kararlılıkla yürütülürse belki fayda sağlanabilir. Elbet sonuçta biliyorsun enflasyon %7, %8 olduğu dönemde oldu. Şu anda yüksek bir enflasyondayız.
Evet.
Bu dönecektir.
Hı hı.
O yüzden ama önemli olan burada en önemli şey komitenin adında olduğu gibi istikrarın sağlanması.
Şimdi Aile ve Çalışma Bakanlığı yok yani enflasyon sebebi onlarmış gibi göstermeyelim. <laughs> Hani bir neden arıyoruz ya.
Yok yok, kusura bak.
Yok ben anladım sizi ama şeyde yokmuş. Bu içinde yokmuş yani bu komitede yokmuş.
Yanlış söylemiş olabilirim.
Yani artık bir de oradan çıkıyormuş yani enflasyon <laughs> neden çıkıyor? Aile ve Çalışma Bakanlığı'ndan olursa şaşırmam. Şimdi az önce bir haber var. Yarkın editörüm Yarkın Sur uyarıyor, diyor ki hani turizme karşı hep böyle biz işte bu sene 20 milyar dolar gelir gibi bazı beklentiler de vardı. Hani asıl beklentinin çok da kolay olmayabileceğini gösteren önemli bir uyarıyı aslında bana yapmış. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü uluslararası turizmin bu yılda durgunluğun devam edeceğini ve sektörün 2023'e kadar tam bir toparlanma sağlayamayacağını bildirdi. Biliyorsunuz şu anda da Delta varyantında konuşuyoruz. Tabii bunu sağlıkçılarla bugün mesela paratoner'de bir profesör konumuz olacak. Onunla da konuşacağız ama hani yayılma hızı ve olasılıklarına baktığımızda böyle çok da erken normalleşme dönemi olmayacak gibi bir dönem bizi bekliyor gibi. Ne dersiniz buna dair?
Şimdi bazı gelişmeler gerçekten ürkütücü. Yani ürkütücüden kastım, şimdi biliyorsun İspanya, Portekiz bu delta varyantı sebebiyle İngiltere'den gelecek turistlere kısıtlamalar getirmeye başladı. Fransa'ya bakıyoruz. Fransa'da yeni olan vakaların %20'si delta virüs, delta mutasyonu üzerinden geldiğini söylüyor. Şimdi bu tabii biraz ürkütüyor ama diğer taraftan baktığımda bu ülke büyümeleri EBRD Türkiye için biliyorsun ülke büyümesini %5.4 sanırım 5'in üzerine çekti. Amerika'daki büyüme %7, FED daha geçen haftalarda büyümeyi yukarı çekti biliyorsun. Çin'de de keza aynı durum söz konusu. Bütün bunları birleştirdiğimde haklısın, o tarafta bir negatif etki var. Ama bir taraftan da çok güçlü gelen ülke büyümeleriyle karşılaşacağız yılın ikinci yarısında. Ben buna kesin gözüyle bakıyorum. İnşallah hani negatif bir şey olmaz. Petrol fiyatlarından bahsettim biraz evvel. Petrol sonuçta belki bence bunun en önemli göstergesi. Eğer gerçekten büyük bir endişe varsa, petrolde dün hafif bir geri çekilme vardı. Biliyorsun 1 Temmuz'da OPEC toplantısı var. Yani 1 Temmuz'dan kastım yarın.
Hı hı.
Bu çok önemli. Dilersen petrolle ilgili de bir iki şey söylemek istiyorum. Bu konuda.
Lütfen buyurun, ben de oraya gelecektim. Çünkü onunla ilgili de Goldman Sachs diyor ki petrolde 1 milyon varillik artış fiyatı 2-3 dolar düşürmesini bekliyor. Hani OPEC toplantısında ele alındığı raporda OPEC Plus'ın Ağustos ayı için günlük 1 milyon varillik bir üretim artışı yapmasının petrolün varil fiyatını 2-3 dolar aşağı çekebileceğine dair bazı senaryolar da var ama hani 80 dolar olur diyen var, 100 dolar olur diyen var. Bunların hepsi bize herhalde yol köprü olarak tırnak içinde olumsuz bir tablo olarak geri dönecek herhalde.
Tabii kesinlikle öyle. Zaten bu delta varyantından geldik bu konuya. Şimdi orada bir endişe var ama bu endişe gerçekten piyasalara yansıdı mı? Şu anda yansımış değil. Yani sen de görüyorsun yurt dışı hisse senedi endekslerine baktığımızda hala o tarafta sağlam bir gelişme görüyoruz. Sağlam bir gidişat görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi petrol tarafındaysa yarınki OPEC toplantısı önemli. Çünkü beklenti şu. Yılın ikinci yarısında OPEC ne dedi? 6 milyon varil günlük bir talep artışı olacağını söylüyor. Şimdi bu kadar güçlü gelen bir talep karşısında arz tarafında sıkıntı var. Çünkü OPEC geçen seneden beri biliyorsun arz kesintilerine devam ediyor. OPEC'in beklentisi şu: eğer bu şekilde bir talep artışı olursa yılın son çeyreğinde arz ve talep arasında 2.2 milyon varillik bir açık olacak. Yani arz talebi karşılayamayacak. İşte bu yüzden yarınki toplantıda büyük bir ihtimalle bir karar alacaklar ve günlük üretimi 500 bin varil veya 250 bin varil, bu ikisinin arasında bir rakamda arttırmayı artıracaklarını düşünüyorum. Şimdi petrol niye bu kadar yükseldi, 74 dolara geldi? Birincisi demin söylediğim ülke büyümelerinin yüksek olma beklentisi. Amerika'daki kuyu sayılarına bakıyoruz. 800-900 civarıydı geçen sene. Pandemi sebebiyle bu rakam 200'lere kadar düşmüştü.
Hı hı.
Ama son birkaç aydır 400'e çıkan bir kuyu sayısı var.
Dün API stokları açıklandı. Amerika'daki bu petrol stokları 8.1 milyon varillik bir azalma var Murat. Şimdi bu sadece bu hafta değil, kaç haftadır petrol stokları düşüyor. Şimdi stoklarda büyük bir azalma var. Talep artıyor. Hal böyle olunca fiyatlar aşağı biraz gelme eğilimi gösteriyor ama tekrar yukarı atıyor.
Yani artış hızında bir yavaşlama olacak gibi tablo da var herhalde.
Şimdi
Biraz doygunluğa da ulaştık artık sanırım.
burada denklemi değiştirebilecek önemli unsur İran.
Hı hı.
Birkaç haftadır, yani son 1-2 aydır biliyorsun İran'ın bu Amerika ile nükleer anlaşması gündemdeydi.
Hı.
Fakat bu 10 gün önce sanırım hafif bir tam anlaşma sağlandığı gibi bir haberler çıktı. O da şeyden dolayı, sebep İran'ın bu petrol şirketinin, milli petrol şirketinin üst yöneticilerinin bu terör listesinden çıkartılması, bu ilk adımdı. Fakat Amerika resmi olarak İran'la bir anlaşma yapmadı. Önümüzdeki günlerde, haftalarda bir de seçim oldu biliyorsun İran'da. Bu da biraz olayı ileri tarihe erteledi. Böyle bir anlaşma olursa petrol fiyatlarında bir aşağı baskı olabilir. Ki böyle bir şey bekliyorum, haklısın. 75 dolara geldik. Biz 67 idi, 67'den bir %10 geri çekilme oldu. 60-61 civarına geldik. Ondan sonra da birdenbire 75 dolarlara attık. Bir geri çekilme olacaktır. Benim tahminim bu. Ama ve lakin bu güçlü gelen veriler 80 dolara bir kere ben gideceğimizi düşünüyorum. Çok fazla da bir şey yok. Tabii bu bizi niye ilgilendiriyor? Bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü hep bahsettiğimiz bu enflasyona çok negatif bir etkisi olacak.
Evet.
İşte bu dolar kuruyla da alakalı bütün bu söylediklerimiz. O yüzden kur üzerindeki baskıyı artıracak diğer bir faktör.
Tabii bunu birazcık daha böyle hani para politikası da enflasyon üzerinde akademik çalışmalar yapan akademisyen ekonomistlere herhalde sormam gerekiyor ama siz hani yıllardır bu piyasanın içindesiniz. Dolayısıyla enflasyon dinamiklerini de piyasa reaksiyon dışında da çok iyi okuyan birisiniz. O yüzden izninizle soracağım. Hani bu yapışkanlıktan bahsediliyor ya Tolga Bey. Şu anda mesela söylemiş olduğunuz tüm bu etmenler enflasyona bir etki yaratıyor. Doların geldiği seviyelere baktığımızda ki siz yıl sonundaki o şimdiden opsiyon fiyatlamalarının yıl sonunda doların işte 9 seviyesinin üzerinde olacağını söylemişsiniz. Net küsuratı hatırlayamadığım için orayı yuvarladım izninizle. Aynı zamanda işte petrol fiyatlarında da katı bir seyir devam ediyor. Merkez Bankası'nın ilk bölümde sevgili Murat Özsoy'la da tartıştık. Böyle bir tabloda dezenflasyonu sürece vurgu yapması hem kurun hem de petrolün gelmiş olduğu seviye hem de enerji maliyetlerine karşı daha iyimser olduğunu mu gösteriyor? Yani biz bu konjonktürde daha karamsar ve en kötüye hazırlayan bir PPK mı görmemiz gerekiyor? Yoksa iyimser bir Merkez Bankası'nın notu mu görmemiz gerekiyor piyasa açısından, ne dersiniz?
Bence gerçekçi bir politika görmemiz gerekiyor.
Ne iyimser ne karamsar, değil mi?
Çünkü sonuçta <laughs> tabii şu anda yani bizim bu konuştuğumuzu onlar da görüyor. Onlar çok daha iyi bir şekilde görüyor.
Peki gerçekçi mi o zaman Merkez Bankası sizce şu anda?
Yani Amerika'da şu ana kadar gerçekçi. Neden? Çünkü faiz indirimi yapmadılar. Ve ne dediler? Hala bu Covid ile alakalı gelişmelerin devam ettiği, risklerin devam ettiği, bunları hep vurguluyorlar. Artı dönem dönem ne diyorlar? Herhangi bir faiz indirimi konusunda öyle bir şeyimiz yok, kararımız yok. Sonuçta sıkı duruşumuzu devam ettireceğiz gibi söylem içerisindeler. Şimdi bu aksiyonu devam ettirirlerse ve gerçekten kastımız nedir? Gerçek şu. Dünyada sırf bizle alakalı bir şey değil bu üfe tüfe geçişkenliği. Yani Amerika'ya baktığımızda Cuma günü biz ne gördük? Çekirdek enflasyon %3.4 geldi. 2008'den beri en yüksek seviye. Üfe onlarda da çok yüksek. Bizimki 38 diyoruz üretici fiyat endeksi ve 16.9-17 civarı gelebilme potansiyeli olan bir tüfeden bahsediyoruz. Hal böyle olunca bunları görüyorlar. Onlar da görüyorlar. <clears throat> Ve şu ana kadar herhangi ters bir söylemde bulunmadılar açıkçası son dönemde. Fakat bunu eğer Eylül, Ekim aylarında turizmden bahsettin sen. Turizmin iyi geçmemesi durumunda inşallah öyle bir şey olmaz ama haliyle bu cari açık açısından da çok olumsuz olacaktır. Ki zaten geçen sene çok kötü rakamlarla biz bitirdik. Hal böyle olunca ben burada gerçekçiden kastım bunları görerek bir politika belirlemeleri ve Eylül, Ekim, Kasım aylarında ben açıkçası çok erken olacağını düşünüyorum. Eğer bir faiz indirimi olursa o dönemde kuru sen söyledin. Opsiyon piyasasına baktığımızda ben bunu belirtmiştim. Kasım vadeli 9.50 kullanım fiyatlı alım opsiyonları var. Yani piyasa diyor ki ben Kasım ayında 9.50'den dolar Türk lirasını almaya niyetliyim. Bu hakkı almak istiyorum diyor.
Evet.
Yani şimdi forward oranlara baktığımızda forward oranlarda da zaten hep bunu söylüyorum. Bunun bir matematiği var. %19 faiz oranını yıl sonuna kadar 6 ayı koyduğunuzda size 9.50'lere getiriyor. Şimdi biz 3 kere 8.80'leri denedik Murat. 3 ya da 4 oldu artık hatırlamıyorum. Kırılmadı. Ama elbet bu yıl sonuna doğru FED'den gelecek bu açıklamalarla beraber ben yukarı gideceğini düşünüyorum. Çünkü FED biliyorsun Ağustos sonunda Jackson Hole toplantısı var. Şu ana kadar hep şeyini korudu, duruşunu korudu. Enflasyon geçici dedi, beklemiyoruz dedi. Biz %2 ortalamayı tutturma hedefimiz var dedi. Fakat bu söylem yavaş yavaş değişebilir ki bunu da yavaş yavaş piyasaya hazırlıyorlar.
Evet.
Hal böyle olunca Eylül ayından sonra eğer o tarafta da rüzgarlar bizim açımızdan gelişmekte olan ülkeler için ters esmeye başlarsa 9'un üzerine atma olasılığımızı ben çok yüksek görüyorum.
Evet, yani Kasım'da şimdiden işte Kasım ayındaki doları 9.50'den almaya razı bir hani fiyatlamanın olması, bu da enflasyonu yukarı itecek temel bir sebep olarak gözüküyor. Yani direkt belki hani TÜFE etkisinden ziyade üFE'ye geçişkenliği anlamında kurun çok daha etkili olabileceği bir dönemdeyiz ki değil mi? Özellikle ham madde tedariği anlamında şirketlerimizi zorlaştırıyor.
Dün borsada bir satış vardı. Aslında birkaç gündür derinleşen bir satış da var Tolga Bey. Orayı nasıl okuyorsunuz? Yani birincisi yerlilerin yetmediğini görmüş olduk. Hani bu son dönemde ekonomik koşulların birazcık daha sıkılaşma riskinde globalde olunca yerliler de çekimser kalıyor. Dolayısıyla bir baskı var. Dün özellikle TAV, Pegasus ve Türk Hava Yolları Delta varyantı riskinden dolayı çok hani haklı olarak düştü %3'ün üzerinde. Dünkü o borsayı hem sektörler hem de bir genel bir yorum alabilir miyiz ve beklentiniz ne yönde bugüne dair sizce?
Şimdi ben hisse senedi piyasasıyla alakalı aylardır hep söylediğim şey şuydu. Yani genel olarak yurt dışında global anlamda hep seninle de şu kelimeyi kullanıyoruz tabiri, partinin devam edeceğini söylüyorum. Geçen Eylül'den beri bunu söylüyorum ki baktığımızda yurt dışı piyasalarda hemen hemen buna benzer bir gidişat var. Ve yıl sonuna kadar bence o tarafta gücünü koruyacak. Biraz evvel sen bahsettin mesela Facebook dünyanın en yüksek sermayeli piyasa değeri olan şirket oldu. Yani o tarafta bu şey devam ediyor ama bizim tarafta kendi içimizdeki risklerden dolayı maalesef hisse senedi endeksimiz bir türlü istenilen yerde değil.
Evet.
Ki 2 milyonun üzerinde yatırımcı gelmesine rağmen, bak bu da çok önemli. Yani o kadar çok yatırımcı gelmiş ve bir ilgi var. Fakat buna rağmen endeks kendini yukarı atamıyor. O yüzden ben aylardır hep şunu söylüyordum. Hatta dün değil, evvelsi gün bir eğitimle düzenledik bu Sermaye Piyasası Birliği ile beraber. Düşen piyasalarda hisse senedi endeksi ve pay piyasalarında, pay vadeli işlemlerinde işlem yapmak. Şimdi bu çok önemli çünkü bu piyasaya yeni giren yatırımcıların bir şekilde bu gibi aşağı hareketlerde ne yapabileceklerini bilmeleri gerekiyor. Bir VİOP piyasasından bahsediyoruz biz. Yani yıllardır işte biliyorsun VOP'la başladık, VİOP'la devam ediyoruz. Benim kendi görüşüm şu. Maalesef bu hisse senedi endeksindeki bu geri çekilme veya en azından buralarda gitme senaryosu, durumu önümüzdeki dönemde de devam edecek. Bunu ne bozabilir? Yabancı yatırımcı olmadan maalesef endeksin yukarı gitmesi çok mümkün ben görmüyorum. Yabancı yatırımcının ilgisinin olması da böyle bir ortamda Fed'in faizleri arttırma potansiyelinin olduğu bir döneme girdiğimizde haliyle dolar faizinin arttığı bir ortamda bu tarafa doğru bir ilgi olması bu dönemde çok mümkün gözükmüyor. Benim görüşüm bu.
Bir de gelen yabancı da sanki böyle hani bir borsacıların kullandığı bir tabir vardır, vurkaç değil mi?
Böyle olunca da
Orada günlük giriyor. Normalde <laughs> yabancı hani bizim Türkiye'de bildiğimiz yabancı, yani gerçek hani bıyıklı yabancı demeyelim de hani gerçek yabancı 6 ay ve üzerinde portföyünü tutar. Hani bir sene değil mi? Onu elini fazla değiştirmez. Ama burada daha çok böyle hani bazı hisse bazlı yabancı girişini görüyoruz. Orada işlemi yaptıktan sonra çıktığını da görüyoruz. Arka tarafta hissenin künyesine baktığımızda aslında.
Ya şöyle bir durum var. Türkiye'ye ilgisi olan yabancıdan kastımız bizim nedir? Bizim için iyi olan nedir? Yurt dışındaki o hedge fonlar, yatırım fonları.
Doğru.
Yani biz 2005'ten sonra işte borsayı kurmuştuk, VOP. Yaptığımız işte roadshow'larda hep bunu gözlemlemiştik. Yani şimdi bir hedge fon, bir yatırım fonu gelişmekte olan ülkede yatırım yapıyor ve portföyünün bir kısmını Türkiye'ye ayırıyor. Ve ayırdığı bu kısımda da kimler var? Türkiye'nin en büyük şirketleri var. Genelde böyle olur. Yani işte büyük BIST 30'daki şirketler neyse onlara yatırım yapar. Şimdi bu daha sağlıklı olan senaryo. Hatırla, geçtiğimiz aylarda biz ne diyorduk? BIST 30 şirketleri bir türlü ilerlemiyor. Fakat BIST 100'de ve daha küçük hisseler, herkes küçük hisselerde, özellikle bizim yerli yatırımcılarımız küçük hisselerde işlem yapıyordu. Onun fiyatları gidiyordu. BIST 30 ilerleyemiyordu. İşte bunun ana sebebi yabancı yatırımcının ilgisizliği ve burada olmaması. Bu değişmediği sürece ben bizim hisse senedi piyasasında çok manalı, anlamlı bir yukarı hareket beklemiyorum. Ama bu şey anlamına gelmesin. Yani yatırımcı hisse senedi piyasasını bıraksın gitsin. İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi eğer böyle bir beklenti varsa önünüzde farklı araçlar var. Bunlardan bir tanesi VİOP. Siz düşen piyasada da o BIST 30 endeksine dayalı vadeli işlem sözleşmesini kullanarak, işlem yaparak para kazanma şansınız var. Veya hisse senedi portföyü tutuyorsanız VİOP'taki bu BIST 30 endeksi veya paya dayalı sözleşmelerde satış gerçekleştirerek düşüşlerden kendinizi koruma fırsatınız var. Ya bu bir araç. Yatırımcıların bu dönemde özellikle mutlaka bu vadeli enstrümanları kullanması gerektiğini düşünüyorum Murat.
Evet.
Diğer tarafta da eğer hisse senedi endeksi, ya hisse senediyle ilgili bir yatırım yapılacaksa yatırım fonları bence ön plana çıkması gerekiyor. Yani çünkü sonuçta orada profesyonel anlamda bu fonları yöneten yöneticiler var ve rakamsal olarak da aslında çok büyüdüler. Ve bireysel emeklilik şirketleri biliyorsun, onların fonları var. Yani yatırımcılar daha çok bu sepet mantığında tek bir hisse üzerinden değil ama farklı farklı sektörlerdeki hisseleri toplayan ve herkesin farklı risk algısına göre geliştirdikleri fonları kullanabilirler. O yüzden ben yani hisse senedi piyasasında çok olumlu değilim. Fakat olumlu olmamam demek buradan para kazanılacağı anlamını taşımıyor. Demin de söylediğim gibi çok farklı yöntemler geliştirerek bu piyasalarda da, düşen piyasalarda da özellikle para kazanmak mümkün.
Evet. Kesinlikle. Orada da o yüzden biraz daha VİOP'u böyle yani sağ olun anlatıyorsunuz. Hem finansal okuryazarlık açısından önemli hem de bu ürünün tanıtılması açısından çok önemli. Orada hacimler de artarsa, talep de artarsa belki VİOP daha böyle hani 5/24 yaşayan bir değil mi ürün haline de gelebilir. Hani bu anlamda da talep ve hacimlerin artması da farklı farklı ürünlerin farklı işte şekilde tüm saatlerde yatırımcının, kullanıcının imkanına sunulur. Bu anlamda aracı kurumlar da belki çok daha farklı istihdam politikaları da güdebilirler. Dolayısıyla bunu birazcık da yatırımcı talep ederse VİOP çok daha derinleşecek ve gelişecek.
Tabii yatırım fonları çok bu anlamda profesyonel. Hangi dönemde faizden çıkıyor, hangi dönemde borsaya girileceğini, hangi dönemde dolara gireceğini onu böyle ayarını çok güzel yapıyorlar. Dolayısıyla da söylediğiniz şey kıymetli. Hani borsaya yatırım yaparken de bir taraftan böyle büyük portföy şirketleri, yatırım fonları olduğunu da unutmamak gerekiyor. Tolga Bey, çok teşekkür ederiz. Yine çok keyifli, güzel bir söyleşi yaptık sayenizde.
Ben teşekkür ederim Murat. İyi günler.
Çok sağ olun. Deriva Danışmanlık Yönetici Ortağı Tolga Uysal'la konuştuk.